Hadi kızım çıkabilirsin artık. Ay, ay evet anneciğim hemen çıkayım hemen çıkayım. Heh. Heh, çıkayım. Ay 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 ayağım gitti ya. Ay, İnanmıyorum anne. Elbisem yırtıldı. Ben ne yapacağım şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlarım beni bekliyor. Ne yapacağım ne yapacağım? Kızım dur dur dur. Gel bakalım yanıma. Anne bak bak nasıl da yırtılmış anne görüyor musun? Üzülme tatlım üzülme. Ben hemen onu iki dakikada dikerim. Sen sakin ol. Tamam anneciğim hadi hadi lütfen dik. Dikmeye başladım kızım. Heh. Evet burasını da dikeyim dikeyim dikeyim. Tamam kızım hadi al geri giy bakalım. Hazır artık. Çok teşekkür ederim anneciğim. Hemen giyeyim de gideyim. Anneciğim giydiğime göre ben artık hangi çantayı takacağım ya? <laughs> Kızım ya sen bayağı bir heyecanlısın. Bugünkü buluşma için çok heyecanlandın gerçekten. Evet anneciğim evet ben kaç gündür bunu düşünüyorum. Kızım yanına köpüşü de almak ister misin? Bak bak nasıl seninle gelmek istiyor görüyor musun? Bak bak. Hayır anneciğim onu yanıma bugün almak istemiyorum. E tamam o zaman. Ben sana hemen çantanı getireyim de çok beğeneceğini düşünüyorum. Onu takabilirsin. Anneciğim ya çantamı ben seçsem olur mu? Tabii ki de kızım tabii ki de olur. Hemen ben çantalarını getireyim de sen onları seçmeye başla. İşte sarı çantan, pembe çantan, diğer sarı çantan, işte yeşil çanta ve bunu muhakkak almalısın Chelsea. Bak gözlüğün. Aa evet anneciğim lütfen bunu saçıma takayım da. Heh, dışarıdayken gözüme takarım. Ah kızım dur dur. Onu bence saçına takma. Bu şapkayı saçına takmalısın. Aa evet anne dur onu da takayım en iyisi. Anne baksana hemen gidip aynaya bakarak kendi kendime taktım. Nasıl almışım anneciğim? <gasps> Prensesler gibi olmuşsun canım kızım. Ah dur şurada durayım da daha çanta seçimi yapmadım. Çantalarımı da seçeyim. Anneciğim ben çantamı da seçtim. Şu küçük sarı çantayı da aldım mı kombinimi tamamlamış olurum. Tamam kızım al bakalım. Sana yakışacak mı bir dene. Dur hemen takayım. Ben kaçtım anne çıkıyorum görüşürüz. Ay canım kızım ya. Ne kadar da heyecanlıydı. Gördünüz mü? Büyüdü de artık arkadaşlarınla buluşmaya gidiyor. Sizin de çocuklarınız böyle şeyler yapıyor mu? Ben de şimdi en iyisi ortalığı bir düzenleyeyim de sonra diğer işlerime bakmış olurum. Heh, çocuklar sizler de bu arada kanalıma abone olup diğer videolarımı izleyebilir misiniz?
Ay dolmuşu neredeyse kaçıracaktım. Bir dakika bir dakika durur musunuz? Heh, durdu. Hemen bineyim.
Nerede kaldı ya bu? Allah Allah dur arayayım.
Ay inşallah geç kalmamışımdır.
Ah geldi.
Nerede acaba Can nerede?
Chelsea, Chelsea buradayım.
Can.
Chelsea.
Aa oradaymış. Heh. Can Can merhaba da. Ne kadar kötü bir yere oturmuşsun Can. Ben nereye oturacağım peki?
Neden? Ay çok haklısın, çok haklısın. Hmm, o zaman gel arka masaya geçelim seninle birlikte.
Aynen. Burası bence ideal bir masa. Zaten ada da gelmek üzeredir Can. Hadi gel de oturalım artık şu masaya. Kimse kapmadan biz kapalım. Heh. Ben burada oturacağım.
Ya kim kapacak her yer bomboş ya görmüyor musun?
Olsun olsun Can. Şimdi birazdan buralar dolar. O yüzden gel otur. Ay Can neredeyse otobüsü kaçıracaktım. Ben de çok geç kalacaktım biliyor musun? Ada gibi ama ada nerede kaldı acaba ya?
Geldim geldim kızlar. Ay kızlar demişim ya. Can, Chelsea. Geldim geldim buradayım.
Ah, Adanın sesi geliyor.
Neredesin ya göremiyoruz seni. Merhaba. Geldim işte. Çok mu geç kaldım Can? Yok yok geç kalmadım tam vaktinde geldin. Chelsea de az önce gelmişti zaten. Hadi gel şuraya otur.
Hoş geldin Ada.
Hoş buldum. Hadi geçeyim de şöyle oturayım.
Hadi yanıma gel yanıma.
Tamam. Kızlar size bir sürprizim var.
Acaba ne sürpriz yaptın? Arkanda ne saklıyorsun Can?
Sürprizlerim işte saklıyorum. Dur hemen çıkarıyorum. Bu senin Chelsea bak.
Aa, ayıcık almış bana. Çok güzel bir ayıcık.
Sana da aldım sana da aldım o da merak etme bu da senin. Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum zannettim Chelsea'ya tek aldın. Çok sağ ol ya Can.
Can bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Sizler de Can'ı mutlu etmek ister misiniz? Lütfen kanalımıza abone olup diğer videolarımızı izleyin çocuklar. Görüşmek üzere.